Saygıyla selamlıyorum. Bugünkü konumuz Kara Harekatı. Ne zaman başlayacak, kapsamı nasıl olacak? Biliyorsunuz 13 Kasım'da menfur terör saldırısından sonra İstiklal Caddesi'nde ki aileler etkilendi. Aynı ailelerden ikişer kişi hayatını kaybetti. Toplam 6 kişi, çok sayıda vatandaşımız yaralandı. Kamuoyumuzda büyük bir tepki oluştu. Ama daha sonrasında da tam bir hafta sonra aslında 20 Kasım'da Pençe Kılıç hava harekatı başlatıldı. Bu hava harekatında ilk anda 89 yer vurulmuştu Suriye'nin kuzeyinde. Fakat bununla da bitmedi. Çok kapsamlı ve karmaşık, başarılı bir hava harekatından sonra uçaklarımız sağ salim döndüler, pilotlarımızla birlikte. Fakat sonrasında da hem obüs atışları, top atışları, çeşitli hedefler vurulmaya devam etti. Bu arada bütün dünyada bu olayı yakından izlemeye başladı. Türkiye'de de çeşitli bu konularda uzmanlaşmış analiz yapan insanlar, yorum yapan insanlar şunları tartıştılar. Acaba kara harekatı bu hava harekatını takip edecek mi? Çünkü genellikle kara harekatı başlatılmadan önce tırnak içerisinde bu kara harekatında gerekli olan hedefler önceden yumuşatıldıktan sonra askerler içeriye girer. Kara operasyonu bunu takiben icra edilir. Acaba bu defada bu kara harekatı icra edilecek mi? Edilecekse kapsamı ne olacak? Veya buna bu bölgeyle yakından ilişkili diğer ülkeler ne diyecek? Yani hem bölge ülkeleri hem Amerika hem Rusya veya acaba hava sahasını bu defa Ruslar açacak mı? Şeklinde bir konunun takibi, yorumu konusunda bazen çelişen ifadelerle, analizlerle bu konu aydınlatılmaya çalışıldı. Öyle görünüyor ki kara harekatının eli kulağında, hatta bugün bile başlayabilir. Çünkü kara harekatıyla ilgili bütün hazırlıkların tamamlandığına dair bilgiler var. Uluslararası basına da yansımış durumda.
Özellikle Türkiye'nin kritik önemi, yani Ukrayna Savaşı'nın, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesini değiştirdiği güvenlik ortamında, güvenlik dinamikleriyle birlikte okunduğunda Türkiye'yi uzaklaştırmak istemeyen, Batı dünyasından, NATO'dan ve Rusya'nın etkisine maruz bırakmak istemeyen bir Amerika'nın sınırlı bir operasyona, kara operasyonuna karşı çıkmayabileceği yönündeki eğilimler, görüşler ağırlık kazandı. Yine Rusya'dan da eğer kapsamı çok geniş olmazsa böyle bir operasyona sıcak bakabileceği yönünde açıklamalar duymaya başladık. Bu arada Astana süreci kapsamında da zaten Türkiye, Rusya ve İran bir araya gelip yayınladıkları ortak bildirilerde böyle kapsamlı bir kara harekatından caydırabilecek ama sınırlı bir kara harekatına da ses çıkarmayacakları yönünde bir izlenim uyandırmışlardı. Tam bu dönemde konunun bir başka yanı da İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği tabii ki. Nitekim yarın Dışişleri Bakanımız Bükreş'teki NATO toplantısında o toplantı vesilesiyle onun marjında İsveç ve Finlandiya Dışişleri Bakanlarıyla da bir araya gelip böyle bir üçlü toplantı yapacaklar. Finlandiya kısmında pek sorun yok ama özellikle İsveç ile ilişkiler bakımından müzakereler, yani Türkiye'nin onay vermesi için beklentilerinin karşılanması bakımından olumlu yönde ilerlemekle birlikte hala Türkiye'nin beklediği bazı adımların atılması İsveç tarafından gündemde. Bunları da yarın bu toplantıda ve toplantının sonrasında yapılacak açıklamalarda göreceğiz efendim. Kara harekatın ayrıntılarına gelince herkesin beklediği uzman düzeyinde bu harekatın esas hedefinin Tel Rıfat, Menbiç ve hava harekatında da belirttiğimiz Barış Pınarı diye Milli Savunma Bakanlığımızın açıklamasında Kobani, yani Barış Pınarı, Kobani veya Aynel Arap dediğimiz bölgeler üzerinde yoğunlaşacağı anlaşılıyor. Aslında hava harekatında çok daha geniş bir alanda çok sayıda demin söylediğim gibi hedefler vurulmuştu. Çok daha yaygın bir alandı. Ama bu defa özellikle Tel Rıfat, Menbiç ve Barış Pınarı, Aynel Arap, Kobani bu üçgen üzerinde yoğunlaşacağı anlaşılıyor. Tel Rifat'ta, Menbiç'te buralar stratejik anlamda da önemli yerler. Türkiye'nin daha önce özellikle yaptığı operasyonlarda buralar bir bakıma eksik kalmış gibi görünüyordu. Askeri açıdan yapılan değerlendirmelerde de bu hattın tamamlanması, birbirine bağlanması önem taşıyor diye düşünülüyordu. Bugünkü konjonktürde şartların el vermesiyle bu harekatın gerçekleştirilebileceği ve başarıyla sonuçlanabileceği değerlendirmesini yapmak mümkün. Peki nasıl bir bölgeden söz ediyoruz? Burada hem Ruslar var, hem Şam yönetimi destekli gruplar var, hem İran destekli gruplar var. Dolayısıyla diğer ülkelerle anlayış sadece işte Rusya hava sahasını açacak mı, açmayacak mı boyutuyla sınırlı değil. Türkiye bu bölgeye operasyonda, kara operasyonuna havadan destek vermek için bizim sınırlarımız içerisinde kalarak da uçaklarımız belirli hedefleri baskı altında tutabilirler. Yani burada bir güçlük olacağını sanmıyorum. Ayrıca da karadan hani atış menzilinde, top atış menzilinde bulunan yerlerden söz ediyoruz. Bu vesileyle şunları da belirtmek isterim açıkçası. Tabii ki Türkiye'nin, ister Türkiye'nin içindeki Kürtler olsun, ister Suriye'nin içindeki Kürtler olsun, bu tür operasyonlar bakımından böyle bir duygu taşkınlığıyla sanki Kürtler hedef alınıyormuş gibi veya Kürtlerin tamamı teröristmiş gibi bir algı oluşturulmamasına da özel önem gösterilmesi gerekir. Bu hem kendi vatandaşlarımızın duygusal kopuş yaşamamaları bakımından hem de Suriye'nin içerisindeki Kürtlerin terörle hiç alakası olmayan insanların da sanki kendileri hedef alınıyormuş gibi bir duyguya, düşünceye kapılmamaları önem taşıyor. Hem bugün için hem yarın için hem uzun vadede. Türkiye'nin böyle bir niyetinin olmadığından eminiz ama sınırlarımızın dışından Türkiye'ye yapılan taciz, hele hele bir kısmı işte biliyorsunuz hamile kadın veya işte çocuk hayatını kaybedebiliyor. Elbette her ülke sınırlarını korumak zorundadır. Kendi vatandaşlarının, kendi ülkesinin güvenliğini sağlamak zorundadır. Bunları engelleyecek, bunları Bunlara karşı tedbir alacak operasyonlar da yapabilir. Ancak tabii ki Suriye'de esas çözüm, nihai çözüm herkesin de kabul ettiği üzere askeri bir çözüm değil, esasında siyasi çözümdür. Bizim orta ve uzun vade bakımından da kısa vadede de aslında Suriye'nin istikrara kavuşması, buralarda ortaya çıkan otorite boşluklarının olmaması ki terör buralardan beslenir. Bu yönde de adımlar atılması lazım. Yine tabii operasyonun süresinin, kapsamının da büyük önemi var. Öyle anlaşılıyor ki bu biraz daha dar kapsamlı olacak ve özellikle Amerikalılar bakımından bu DAEŞ'e yönelik, IŞİD'e yönelik faaliyetler bakımından da bir boşluk oluşmaması gibi kaygılar dile getiriyorlar. Bu ayrıca başlı başına bir konu, uzun uzun tartışılabilir ama sonuçta operasyonun kapsamı da bu bakımdan önem taşıyor. Yani eğer sadece Suriye'nin kuzeyinde, yani biraz daha doğuya doğru devam ederse, bu harekatın kapsamı genişlerse sahadaki dinamikler büsbütün değişebilir. Böyle Rusya, Amerika gibi güçler bir yandan birbirleriyle rekabet ederken öbür yandan da sahadaki gelişmelerin kendi çıkarları bakımından kontrolden çıkmaması için de aralarında belirli bir koordinasyona gidebilirler. Bunun da olduğunu düşünüyoruz. Son dönemde büyük bir görüşme trafiği de yaşanmıştı Türkiye'de de. İşte Genelkurmay Başkanımız Amerikalılarla konuşmuştu. Yine buradaki Amerikan Büyükelçisi Milli Savunma Bakanımızı ziyaret etmişti. Başka da diğer ülkelerle de üst düzeyde askeri, siyasi, diplomatik temaslarda bu konular ele alınmıştı. Öyle anlaşılıyor ki artık kara harekatının zamanı geldi. Bugün bile başlayabilir. Hatta bu kabine toplantısından sonra yapılacak açıklamalara kulak kabartmamız lazım. Öyle anlaşılıyor ki herkes Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ağzından çıkacak kelimelere kilitlenmiş durumda. Bir başka videoda yeni bir konuda sizlerle bir araya gelmek umuduyla hepinize esen kalın diyorum efendim.